Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Türkiye'nin en önemli birkaç sorunundan bahsedeceğim. Bunların en başında faiz geliyor. Arkadaşlar eğri oturalım, doğru konuşalım. Türkiye'nin en önemli, en acil sorunu faizin sıfırlanması. Bakın faizin düşmesi demiyorum, düşürülmesi demiyorum. Faizin sıfırlanması diyorum. Faizin tamamen ortadan kalkması gerekiyor. Bu birinci öncelikteki Türkiye'nin en büyük problemi, en büyük sorunu faiz değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir ekonomi düşünün. Ekonomi nedir? Bir makro ekonomi vardır, bir de mikro ekonomi vardır. Mikro ekonomi evinizden örnek verebilirim. Evinizi düşünün, evinizi nasıl geçindirdiğinizi düşünün. Ekonomi çok basittir, öyle karmaşık değildir. Gelir vardır, bir de gider vardır. Evin reisi e, gelirleri hesaplar. Gelirler giderlerden eğer azsa o e, aile geç, zor geçinir, geçinemez. Yani batar, sıkıntı çeker. Gelirleri e, giderlerinden fazlaysa e, birikim yapabilir, arttırabilir değerli arkadaşlar. En basit şekliyle ailenizden e, ekonomiyi anlayabilirsiniz. Devlette, devletin ekonomisiyle ailenin ekonomisi aynıdır arkadaşlar. Gelir gider, başka bir şey yok. Şimdi düşünün, bin lirası olan bir insan yüzde otuz faiz olduğunu düşünseniz bin üç yüz lira yapıyor. Bankaya koymak, hiç çalışmadan parayla para kazanmak, eğer inancı yoksa, eğer Kur'an-ı Kerim'e uymuyorsa, yani Allah'ın emrine, yasasına, şeriatına uymuyorsa e, faize koyar, bankaya koyar parasını ve faizden geçirir. Tefeciliktir bu. Yani alan da veren de satan da parayı faizcidir. Yani tefecilik bulaşmıştır, faiz bulaşmıştır. Yani e, Kur'an'da ve Allah'ın en büyük günahlarından bir tanesi nedir? Şirktir. Şirkten sonra gelen en büyük günah tefeciliktir, faizciliktir. Bu dünyayı yönetenler dediğimiz küreselciler, küresel laik paganlar değerli arkadaşlar, bunlar tefecidir. Bunlar bankacılık sistemini kuranlardır. Daha önceki videolarımı izleyenler e, tapınakçı ve masonların dünyadaki ülkeleri, sistemi, düzeni nasıl kurduklarını anlatmıştım. İdeolojilerle, laiklikle dünyadaki bütün ülkeleri dizayn ettiklerini, kurduklarını ve içeriye adamlarını yerleştirdiklerini, bütün merkez bankalarının bunların olduğunu ve bunlar da aslında uluslararası, ulusüstü şirketler olduğunu, zengin elitler olduğunu söylemiştim defalarca. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi üç geldikçe dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Deccal, deccaliyet yani iblisiyet, şeytaniyet azdıkça azıyor. iki bin yirmi üç geldikçe putlar çatlamaya başlıyor. Şimdi peygamber, bütün dünyaya gelmiş peygamberlerin en büyük mücadelesi neyleydi? Bir, putları İşin özeti değerli arkadaşlar, bu faiz lobisi yani tefeciler dünyayı sömürüyor. Türkiye'yi de sömürüyorlar. Bunlar, bu küreselciler e, paradan para kazanan insanlar. Dolayısıyla faizin düşürülmesini istemiyorlar. O yüzden merkez bankalarının başındaki insanlar sürekli değişiyor. Ekonomistler, maliye sürekli değişmek zorunda kalıyor. Çünkü devleti başındaki kişileri, yöneticileri dinlemiyorlar. Küreselcilere bağlılar. Buradan bunu anlayın arkadaşlar. Ben size sadece bu kadarını söyleyeyim. Eğer bir eleman, bürokrasi, eğer bürokrasi küreselcilerin adamları sızmışsa bir ülkede ya da bütün ülkelerde var. Bu sadece Türkiye ile ilgili bir problem değil. Şahsi de konuşmuyoruz burada. Yani ülkenin yöneticileri söz geçiremiyor. Çünkü neden? E, alttaki bürokrasi e, mason tapınakçı küreselcilerin adamları. Onlara çalışıyor. Dolayısıyla e, faizi düşürür dediği halde ülkenin yöneticileri faizi düşürmüyorlar. Çünkü küreselcilerin işine gelmiyor faizi düşürmek. Arkadaşlar bu bu kadar basit. Bunu bu, bu şekilde anlarsanız eğer, yani sen ithalatı e, kısıtlayacaksın, ithalatı azaltacaksın, yerli üretime, yerli tüketime, yerli malı almaya teşvik, yerli malı alacaksın kardeşim. Sen vatandaş olarak gidip e, yabancı markaları alırsan, ithal malları alırsan ne olur? Dolar da artar, sen de sıkıntı çekersin. Yabancı üretim almayacaksın, yerli üretim arayacaksın, yerli üretim yapacaksın. Arkadaşlar bir önemli konuya daha değineyim. Şu Twitter'da görüyorsunuz. Yok Firavundu, yok Musa'ydı. Arkadaşlar Firavunların kimler olduğu